Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla birlikte karşınızdayım. Evet, oyunumuzun adı Asylum. Hatta şöyle göstereyim size. Ben size. Asylum 77. Oyunumuzun adı bu. Evet. Oyun tek oyunculu bir şekilde kolay hayalet falan filan böyle modlar var. Kendisi bir korku oyunu. Ama o kadar da korkunç değil. Tabii ben ne oluyor? Param biraz fazla olduğu için 1 milyon 510 bin yani. Tüm kostümler var. Ve oyunum, bir kendi oyunum şu an hileli. Ben polisimi seçiyorum. Buradan hızlı oyun dersem rastgele birinin haritasına katılıyor. Örnek verelim. Join the game. Bak bir tane adam var mesela. Bakayım. Böyle kapılar var. Anahtarlar falan filan. Belki bilenler vardır. En fazla 4 kişilik oluyor arkadaşlar. Evet. Bataryalar falan var şurada. Bu tür bir oyun arkadaşlar. Şöyle. Tek oyunculusu da var bunun. Hayalet var. Hayalet seçtiğimiz zaman canavarlar bizi görmüyor. Oyunu seçmek için size göstereyim şöyle. Şunu seçelim. 4 tane haritamız var. Bitirmek için oyunu gereken eşyalar: Fuse Box, Fuel, sonra Iron Key ve ID card, sonra Fuse Box, Fuel, ID card ve Iron Key. Evet. Demir anahtar. Demir anahtar lazım. Yakıt lazım. Fuse Box diye bilmediğim bir şey lazım. Bir de ID kartı, kimlik lazım. Arkadaşlar. Hemen şimdilik şu şekilde oyunu bitirelim. Hayalet olduğu için canavarlar bizi görmüyor arkadaşlar. Ve bir tane canavar var hayalet seçtiğimiz için. Normalde 3 tane canavar var. Bir tane babaanne var şöyle yaşlı. Bir dede var. Bak bir de böyle bir kız var. Şu an görmediği için bizi. Görebiliyorsunuz. Şöyle bak. Böyle yatıyor yere. Değişik bir şey işte. Yaklaşınca bir... Aha! Demir anahtarı buldum.
Mermiler falan var. Taş var arkadaşlar. Taş. Taş şu işe yarıyor. Bir dakika, gelsin bir canavar. Aha geliyor. Gidelim yanına. Taşın ne işe yaradığını göstereceğim. Gelen bir. Attık, bakın elimizde taş var. Taş atınca öyle belli bir saniyeliğine şok veriyoruz. Şok gibi bir şey. Iron Key ile şu kapıyı açıyoruz. Gerek yok zaten de. Silah hiçbir şeye gerek yok aslında. Sadece oyunu şey göstereceğim size bitirmeyi. Tabi siz hayalet seçebilirsiniz de. Bence seçmeyin. Çünkü oyunun tadı çıkmıyor. Ben sadece öğretmek için. Öğretmek amacıyla. Evet, küçük bir tanıtım. Hızlı. Ya bu da envanterimiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben Blue Key falan filan, o Blue Key, Red Key, bir de Green Key, yani yeşil, kırmızı ve mavi anahtarları bulup hemen geliyorum. Ha bir de arkadaşlar şöyle pompalımız var. Mermileri falan şunlar. Böyle böyle. İşte ilk gördüğümüz canavara 5-6 kere sıkıyoruz. O yamul yatıyor böyle yere. Babaanneye 3 veya 4 kere sıkıyoruz. Dedeye 3 kere sıkıyoruz, ölüyor. Ölüyor dediklerim şöyle yere yatıyorlar ya. Neyse anahtarları bulup geliyorum. Arkadaşlar üst kata çıkıyorum. Burada anahtarlar yok. Bir tane kırmızı anahtarı buldum, o kadar. Hemen üst kata çıkalım. Ha, ayı kapanları da üstüne geldiğinizde canınız azalıyor böyle falan. Acıyor böyle. Ama canınızı göremiyoruz niyeyse. Birkaç kere denk geldiğiniz zaman ayı kapanına ölüyorsunuz. Tamam. İyi, burada anahtarları alayım. Bulursam geri geliyorum. Böyle kırmızı anahtarla bunları açabiliyoruz. Normalde açamıyoruz. İçeriye baktım. Hemen diğer anahtarları bulup geliyorum. Arkadaşlar yakıtı buldum. Yakıt. Bir de mavi anahtarı da buldum. Hemen son yeşil anahtarı da birlikte arayalım. Videoyu durdurmayacağım.
Galiba kilitli odaların içinde yeşil anahtar var. Ya mavi odanın ya da kırmızı odanın. Yeşil odanın içinde olursa orayı nasıl açacağız? Kırmızı. Aha. ID kartı da bulduk. Kimlik. Ben yeşil anahtarla şeyi bulamadık bir. Fuse box. Merhabalar efendim. Abla, hayat nasıl gidiyor? Çoluk çocuk nasıl? <laughs> O ne lan? Hamile bu. Buraya baktık. Yani ay kapanına yakalandığımız zaman da şu medkitleri alarak canı fullleyebiliyoruz. Aha, yeşil anahtar. Evet, onu da aldık. Tek geriye kalan şey fuse box. O da herhalde alt katta. Yo, buradaymış. Evet, bitti. Hemen alt kata iniyoruz. Ve oyunumuzu bitiriyoruz. Tabii şimdi merdiveni bulmak lazım. Şurada ne varmış? Hiçbir şey. Ha, oyun normalde reklam oyunu. Benimki hileli olduğu için, yani hileli derken kodlarıyla falan değiştirdik falan filan, işte o tip şeyler yaptım. O yüzden reklam girmiyor. Ne merdivenmiş? Ya solda ya sağda. Galiba solda. Bak. Şimdi Iron Key ile, demir anahtarla buraları açıyoruz. Şimdi burada bir her zaman aynı oda olacak. Ya sağda ya solda. Giriyoruz buraya. Bakın şu fuse box'u buraya koyacağız. Bu kapağını açıyoruz. Tıkladık. Koyduk buraya fuse box'u. Evet. Fuel'i bastık. Tamam, şimdi you can escape now. Şu an kaçabilirsin diyor. ID kartla da buraya tıkladığımız zaman bitti. Kaçtık.
Bu kadar. Bunu tabii çok oyunculu yapıyorsunuz. Tamam mı? Gizli oyun yarat diyorsunuz. Tabii burada canavarlar sizi görecek mecburu. Böyle dur bir dakika. Buradan istediğiniz haritayı seçiyorsunuz böyle. Ben biri seçiyorum her zaman. Buraya 4 tane rakam giriyorsunuz. Şifre yani. 3151 olsun. Böyle giriyoruz. Biz böyle oyun oluşturduk. Arkadaşlarımız da orada gizli oyuna katıl diye orayı da göstereyim. Bir dakika. Çok oyunculu. Hemen herhangi bir kostüm seçiyorsunuz. Tabii kostüm olarak ilk başta sadece gariban kostüm var. Diğerleri parayla açılıyor. Buradan gizli oyuna katıl dediğimiz zaman bir diyoruz burada. Buraya giriyor. Evet diyoruz. Buraya şifreye giriyoruz 31. Tamam. Önceden oluşturduğum haritaya girdim mesela şu an. Daha demin oluşturduğum. Bakın. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. 10 dakikalık çok kısa bir video oldu. Bence gayet güzel bir şekilde tanıtabildim. Bayağı uzun zamandır da video gelmiyor. Çünkü ödevlerim falan çok. Yani ben de öğrenciyim yani. Saygı duyun ya bana. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz.